Hücre zarı, sesimi duyanların patladı kofulları. Ee, şuradakileri de okuyayım, onları okumadım. Ordu'dan Ahmet iyi akşamlar demiş. Filiz dinlemeye yeni gelmiş. Merhaba kardeş, Berlin'den Şahin ben demiş. <laughs>
<laughs> Şahin kalmasın abi.
Merhaba kardeş, sana da merhaba kardeş. Bakayım bu kardeşe. Bak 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 kardeş. Berlin'den bana gönderen kardeş. Canım benim ya. Ne güzel.
Abi uydu ve internet ne kadar güzel bir şey.
Evet, çok güzel oldu. Hakikaten her yerden. Yani eskiden radyo canımız çıkardı.
Milyonlarca uzaklıktaki insanı.
Öyle bağla, kor, kornişe bağla, ses çıksın falan filan.
Vallahi.
Bir doğru düzgün çekmez falan. Şimdi bak bunlar ne kadar güzel. Her yerden gönderiyor. Adam Berlin'den dinliyor. Öteki <clears throat> ne Berlin'i, Kanada'dan dinliyor.
Şahane.
Başka yerden dinliyor.
Şeyden kıtalar arası yolculuk yapıyoruz.
Ukrayna, Japonya'dan dinleyen vardı mesela.
Evet.
Şey, adam dinliyor, her yerden dinliyor. Ümit Bursa'dan merhaba demiş. Yasemin Erzurum'dan. Şenay demiş ki Türkiye'nin ilk ateizm derneği açılmış, şaşırdım demiş. Ee, evet ya, ama şaşırmamak lazım. İşte biraz önceki mevzuya geliyoruz yine. Başı açık kapalıya karışmayacak, kapalı başı açığa karışmayacak, dinsiz dindara karışmayacak, hiç kimse kimseyi yer. Bunlar çünkü insanın doğa özeli, özel şeyler. Yani biz ortak paydada buluşalım, eğlenme, ortak paydası bu, insan bu. Özelimizde bitti. İstediğimizi yaşayabiliriz, istediğimize inanıp inanmamakta özgür olabiliriz. Başkalarını rahatsız etmedikçe, özgürlüklerine müdahale etmedikçe ve onların da özgürlüklerini savunmayı bilmelisiniz. Çünkü kendi özgürlüklerinizin de savunmasını istiyorsanız. Öyle yok. Bana gelince ama benimki doğru. Doğru olan bu. Bu öyle yok. Öyle üç halka yirmi beş yok yani. <laughs> Seninkisi doğru. Seninkisi savun. Bir esas benimki savunacak. Ne demek esas seninkisi? Herkes kendi durduğu noktada haklı. Ee, eşimle Bursa'dan İstanbul'a ziyarete gidiyorlarız demiş. Aile ziyaretine gidiyorlarmış. Üç haftalık evliyiz ee, demiş Deniz. Sizi dinlemek zevkli. Ee, bak a-
Deniz Hanım aradı bu arada.
bağlıyor musunuz yani?
Numarasını da bıraktı.
Ha, arayacak, arayacaksın yani.
Herhalde o. Bursa'dan çünkü yolda izlemişti. Ararız.
Herhalde odur o zaman, böyle bir me- mesaj atmış.
Yazmış mı numaramı bıraktım diye de.
Bakayım hemen, pardon, cevap veriyorum. Yok, yazmamış.
Tamam.
Ha.
Sürpriz olsun diye düşündü belki de ama bozdum ben sürprizi.
Evet.
<laughs>
Yok, niye sürpriz olacak? Yani Deniz'in beni aramasını...
Hani hem mesaj atmış.
E ne olacak, ben be, benim için bir sürpriz mi o? Herkes arıyor beni. Ne sürpriz?
<laughs> Senin için değil zaten.
<laughs> Hayır yani arayanım, arayanım soranım yokmuş gibi sürpriz olsun.
<laughs> Sana zaten sürpriz olmuyor canım.
Sanki bir kişi.
Mesajla, mesajla atmıştım diye hani konuşabilirdi hani o manada.
Hiçbir şey hiç öyle bir şey yok yani.
Neyse.
Sürprizi müprizi yok. Ama anlamsız. Üç haftalık evliymiş, bak gidiyorlar el öpmeye falan. Siz gidiyor musunuz bir yerlere? Başladınız mı?
E gideceğiz abi, biz de daha iki hafta oldu bizim de.
E tamam işte, gidecek misiniz yani?
E gideceğiz tabii abi büyükleri.
Tabii.
İlk önce anneanneme gittik.
Kayın... Heh.
Hayatta olan en büyük o şu anda çünkü.
Evet.
Onun elini öptük hemen.
Tamam, öyle herkese el öpmeye gideceksiniz.
İlk onun o elini öptük.
Evet, sonra annenlere yemeğe bir gidecek.
Çıkar çıkmaz.
Onları da alacaksınız sonra.
Annemlere kahvaltıya gittik şimdi.
Tamam, onları da şimdi onları da alacaksınız.
Konya'ya gideceğiz şimdi bir. Tabii alacağız.
Ha, eve misafirler.
Ufak ufak ama.
Nasıl ufak ufak ya?
Herkesi bir anda alamayız yani.
Niye alamıyorsunuz herkese aynı anda?
O da o da o da para.
Ya, ya hepsi bir yerden çıkar oğlum, ayrı ayrı alacağınıza.
O da para.
Alt tarafı e, bir tavuk yemeği yapacaksın, iki tane tavuk alırsın, iki tavuktan yaparsın.
Abi böyle öyle çok öyle kalabalık zor oluyor abi.
Ay zannedersiniz ki kaz ciğerinden yemeklerle döşe döşe.
O kadar misafir. Abi o kadar misafiri evde ağırlamak öyle yayla senin evin gibi <laughs> senin evin gibi beş katlı değil bizim ev.
E ne bu? Pilav. E, iyi de tavuk pilav ne yapacaksın?
Biz daire dairede yaşıyoruz, dairede, e- evde değil.
E, tamam dairede işte. Kaç kişi ya yemek masanıza kaç kişi sığıyor? Mesela ya bir sekiz kişi sığar mı?
Sekiz kişi sığıyor.
E tamam o zaman.
Masamız öyle yani, aldığımız yemek masası.
E tamam sekiz kişi. E senin anan ama abiler mabiler falan filan da o kadar.
İşte aile. İşte tam geliyor zaten.
Evet.
Onları bir kere alabiliriz yani, aileyi alabiliriz.
E tamam işte yani onlarla idare eder. Yani ne yapacaksın zaten, çorbaydı, pilavdı, e, tavuktu, bitti yani her zamanki şeyler bitti.
Yani. E tabi. Yani
Ben geldiğimde bu yemekleri istemem.
sana düşünüyorum zaten, özel bir yemek yapması lazım eşimin.
Ben öyle öyle sıra...
Söyledim zaten ben.
Neyi söyledin?
Ay yandık diyor.
<laughs> Neyi söyledin?
<laughs> Dedim Muzaffer abi dedim öyle her şeyi yemez, bilgin olsun dedim.
Her şeyi yerim bir kere, uydurma. Ye, ye, ayırdım.
Ama işte her şeyi yersin de şimdi sen yani <laughs> basit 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 bir yemek olursa sen bir kamyon laf edersin.
Ama bir ton laf söylerim. O ayrı bir şey. Buraya gelirim mesela... Ya o, cumartesi gelirim.
İki dakikada
Cumartesi yemekte yedim. Pazartesiye kadar unutmam. Deve kini var bende. Pazartesi sizi burada rezil rüsva ederim.
yanarız işte o zaman.
Kesinlikle. Rezil ederim. Yemekteyiz programına katıldığım gibi çatallara bakarım, bıçaklara bakarım. <laughs> Ya insan hala aynı özellikleri var bunlar.
Ama
Hiç değişmemişler ya insanlar. Oturuyor böyle daha otur oturmaz. Çatalda leke var. Senin de leke var. Yani ne?
sanki çatalla yemek yiyor.
Ya hayır, sanki kendi evlerine gitsek çatallarında leke, çatalda leke vardı.
Kaşıkla yemek yiyen adam.
Ben bir mutfağa gideyim de bakayım bakalım ne var. Bak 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 ya, bak içinde nasıl böyle akılları <laughs> eriyor. Yani öyle yapmasalar da zaten ekip söylüyordur. Bir mutfağa gidin bakayım.
Git bak.
Ben geldim, ne yapıyorsunuz? Canın cehenneme, ne yapıyoruz? Yemeği yapmaya hazırlıyorum. Görmüyor musun be? Yani bu vallahi billahi ama o programın da bir rengi de bunlar yani. Ee, Elmas Hanım nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ediyorum.
Elmas Hanım'ın sesi daha canlı geliyordu böyle. Onun için ilk telefon bağladım ama şimdi böyle.
Ama şimdi heyecan. O normal, şimdi seninle konuşurken canlı, rahat yani canlı yayında olmadığını biliyor.
He. E tabi senle konuşunca heyecanlanıyorlar.
Ama benle konuşunca kadın olsun erkek olsun insanların bütün uzuvları yer değiştiriyor. Mide dalağa gidiyor, dalak akciğerin oraya çıkıyor. Normal.
Dumur oluyor bütün organlar.
Evet. Benim o sesimdeki erotik tınılardan kaynaklanıyor. <laughs> Ses, erotik tınılar insanları e, cinsler ötesi bir ses bir de benimki.
Benim sesim de erotik.
Seninkisi Aydemir Akbaş'ın kulakları çınlasın. Onun, <laughs> onun, onun tınısı var sende.
<laughs> Daha neler abi ya. <laughs>
<laughs> Elmas Hanım, güzellik uzmanıymışsınız.
Evet, doğrudur.
Bizim ülkemizde bir söz var. Allah aşkına şunu açsana. Çemberli taş hamamı gibi.
Abi çok soğuk oldu.
Aa bunlar vallahi dede olmuşlar. Okan da böyle, bu da bu. Yani ben önceki yayıncı bir, bir de bu da böyle. Ne kadar üşüyorsun.
Abi soğuk ama.
Bak nasıl oturuyorum.
Hasta olursun ama.
Aa bunlar beni donla oturtacaklar neredeyse yayında. Yani artık tişörtümü çıkardım hala sıcak.
<laughs>
Yani pantolonumu çıkıp boxer'la oturacak halim yok mu?
Senin böyle fotoğrafını çekeyim onu koyayım abi.
Ne bu? Aa, şey mi?
Isıtmışlar hamur, stüdyoyu. Elmas Hanım, bizde bir laf var. Terzi söküğünü dikemez derler. Siz mesela güzellik uzmanıymışsınız. Bunun karısı diyetisyen. Oradan aklıma geldi de ondan. Terzi söküğünü dikemez derler. Sizde de var mı bir şey mesela? Bu diyetisyen diyet yapamamış bunun karısı ömür boyu belli.
Yok, hayır.
<laughs> Aşk olsun abi.
Yani gırtlak seviyor iyi.
Abi seviyor değil. Yani tedavi görmüş.
Sen demedin mi yemeği seviyor dedin ya.
Yemeği herkes sever abi.
E tamam bak onu söyle.
Ama tedavi görmüş yani.
Ne tedavisi görmüş?
İğne falan yediği için biraz şey öyle.
Niye iğne yiyor?
Hastalığı var abi şeyde, kulağında.
Ha, ha, ha şey diyorsun sen, hani kortizonlu bir iğne almış adam.
Kortizon tabii.
E, yani o yüzden mi rejim yapıyor şimdi?
Tabii. Eski fotoğraflarını geldiğinde
Bizim işimizde
Aa,
gösterir sana.
şöyledir Muzo.
iştahlı bir karısına da toz kondurmuyor, böyle şey görmedim. Daha yeni evli ya. Elmas bu daha yeni evlendi ya, buldumcuk oldu.
Aşk olsun abi.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Tek karı, karı bunda var sanki.
<laughs>
Hiç toz kondurmuyor karısına. Her yerde o kadar ara açmaya çalışıyorum. <laughs> Yine de başaramıyorum. Siz güzellik uzmanıymışsınız. Sizin de gelsek suratta akne makne mi vardır yani?
Evet, doğru.
Var mı öyle şeyler?
Ee, gelen hastalarda evet oluyor.
Hastayı
Ama
Sende var mı
demiyoruz.
genellikle
diyorum, sende.
Hanımefendi hasta demiyoruz, sizi soruyoruz.
hayır. Hayır tabii ki de.
İşine gelmiyor da o da gelen hasta da o. Gelen hasta herhalde çocuk poposu gibi suratı olan sana gelmez tabii yani. Tabii ki bir şey var da. Sende var mı diyorum hiç akne makne bir şey.
Hayır. Bende yok, hayır. Önce bir zaten e,
O zaman şimdi Elmas Hanım hazır yayında güzellik uzmanımız varken ben kağıdımı kalemimi hazırlıyorum. Elmas Hanım, biz erkekler için, e, gerçi şöyle sorayım. Erkekler için yani mesela bir yüz bakım maskesiyle kadın için yüz bakım maskesi ayrı mıdır? Yoksa bu kozmetik e, piyasasının biz insanları e, kandırması mıdır? Yani çünkü nihayetinde cilt cilttir. Kadının cildi erkeğin cildi. Yani birisininki
ama ikisinin arasında çok büyük bir fark vardır.
heh, var mıdır?
Kadın genelde mak evet e,
Tamam.
Nedir o fark?
Size güveniyorum çünkü yani kozmetik sanayine güvenmiyorum, size güveniyorum.
makyaj yaptığı için
<laughs>
teşekkür ederim. E, genelde e,
İnanmanız da tabii şaşırtıcı. Evet, <laughs> şimdi, şimdi erkek maskesi yazıyorum buraya. Erkek maskesi.
Abi hanımefendi sana tarif mi verecek?
Ne vermesini istersin?
maskeler genelde aynı olur ama e, ciltler farklı olur.
Hayır.
Erkeklerin cildi e, makyaj yapmadığı için daha temizdir, daha düzgündür. Ama bayanların
Düzgün. Bende biraz yağ var ama yağlı bir cildim var benim. Kuru cildim değil.
yağlı bir cildini...
Evet. Yağlı cildim var. Şimdi hazırlıyorum burayı. Kalemimi, kağıdımı.
Hı hı.
Evet. Ne yazıyorum? Elmasın kurabiyesi.
<laughs>
<laughs>
O kurabiye bizde olmuyor ama Muzo.
Elmasın kurabiyesi de biraz anlamlı oldu. E, annem böyle yapardı. Aslı'nın böreği, elmasın keki. <laughs> Defter, bir defteri vardı.
Yemek tarifi.
Allah'ım yarabbim. Habire onu yazıyor. Ha, bilmem nenin keki. Bir de yorumlar bile yazıyordu altına. Çok güzel, e, yumuşacık olmuş. <laughs> Falan, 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 falan. Niye bunları yazıyorsun dedim, unutmayayım diye. Şimdi ben de o yüzden elmasın kurabiyesi, cookie'si. Elması öyle var, cookie derler biliyor musunuz? Şey, Amerikan kurabiyelerine cookie.
Şimdi bizde çok moda oldu. Yemek tariflerinde öyle. Size cookie tarifi veriyorum. Yani ne cookie'si? Yılların kurabiyesi. İngiliz miyiz biz? Amerikalı mıyız? Cookie. Cookie. Bir cookie'miz şöyle oldu.
Beş çayı.
Cookie'miz böyle oldu. Ne cookie'si? Cookie'si, cookie dediği kurabiye yani. Elmasın bir kurabiyesi diyeceğiz. Cookie muki yok. Evet.
E, Muzocuğum ben bir şey söylemek istiyorum çok kısa.
Söyleyeceksin ama sen az yılan değilsin. Bak sırf mahsustan bize bilgi vermemek için konuyu değiştirme.
Evet.
Ay, hayır ben.
Yani kalkalım senin ha güzellik merkezine gelelim diye az yılan değilsin.
Gel diyor dükkana.
Seni sinsi, seni çıyan, seni seni çıyan.
Buyurun, buyurun. İzmir, İzmir'e, İzmir'e bekliyorum. Kesinlikle gelmenizi de tavsiye ederim.
Çok boğuk geliyor sesiniz. Telefon dandik mi? Düştük müştük ya ben herhalde bir bozuldu telefon.
Hayır, hayır, nötr kullanıyorum herhalde.
Ama da çok...
Ama kulaklıktan kaynaklanıyor.
Ha kulaklığı çıkarın ama. Hadi çıkarın. Çünkü sizin sesiniz gerçekten çok etkileyici bir kadın sesi.
Evet.
Kulaklıkla bir ufak operasyon geçirmiş, sonra kadın olmuş gibi geliyor sesiniz.
Tamam, şu anda <laughs>
Evet. Ee, Elmas Hanım, şimdi maske için malzemeler. Malzemeler. Evet, malzemeleri söyler misiniz? Neler lazım?
maske, maske ilk önce biz direkt zaten erkek cildinde direkt maske yapmıyoruz.
Hı.
Önce cildi temizliyoruz.
Hay seni Allah kahretmesin. Yani bana bir bilgi vereceksin diye. Aa, bu kadar olmaz yani. Canım yapmak istemiyor, vermek istemiyor desene şuna sen. Aa.
Hayır Muzocuğum, ilk önce cildi temizleriz diyor.
Elime aldım kağıdı, kalemi, bir şey yazacağım. İkide bir de biz onu yapmıyoruz. Önce de bunu yap.
Ama bizdeki, bizdeki e, malzemeler sizlerde bulunmaz.
E yok işte ben de evdeki yapacağım. Yani ben, hani internette falan da yazar ya o oradan hani şunlarla şunlarla da evde yapar hazırlayabilirsiniz derler. Hani onu soruyoruz biz. Tabii ki profesyonel malzeme e, bende bulma, bulunmaz. Ne yapayım ben onu?
Ama öyle evdeki malzemelerle ben hiç yapmadığım için bilmiyorum onları ben. Onları bilemem yani.
Senden bir cacık olmaz. Ben sana bir şey söyleyeyim.
<laughs>
Hiçbir şey olmaz. Sen güzellik uydurdu galiba. Bu güzellik uzmanı falan değil. Bu, bu şey herhalde.
Ama ama lazerle ilgili, zayıflamayla ilgili bak bak e, lazerle ilgili, cilt bakımı olsun, zayıflamayla ilgili ne sorarsan sor, söylerim sana.
Be, kuaför, kuaförde ağdacı, ağ, ağdacı falan bu herhalde. Ağdacıyım diyemedi, güzellik uzmanıyım diyor.
Ama cilt bakımında
Mesela ben geçen bir tane duydum. Ee, yaş maya alıyorsun. İki, bir, bir buçuk iki çorba kaşığı sütle bu yaş mayayı açıyorsun. Yüz, yüzüne sürüyorsun. on dakika kadar bekliyorsun. Zaten kazık gibi oluyor suratın. Ondan sonra da bunu temiz ılık bir suyla ya da tonikle temizliyorsun. Yıkıyorsun. Pamuk gibi oluyor. Çocuk gibi oluyor. Yumuşacık oluyor. Ama sen bilmiyorsun.
ama e,
Çünkü sen güzellik uzmanı
Abi.
ama evdeki yapılan
falan.
Ama sen de yani şimdi.
bakımla merkezimizde yapılan bakım aynı olmaz.
Hı.
Ya.
Hala aynı şeyi söyle.
Abi ama sen de şimdi.
Gelince farkı o zaman anlarsın.
Sen de şimdi şey yani seninkisi sihirbazdan bunu nasıl yapıyorsun göstersene gibi bir şey oluyor seninki.
Ne? Hayır, hayır canım.
Oraya gidecek ki insanlar para kazanacak hanımefendi.
Anladık da bu zaten benim verdiğim bilgi internette yazıyor.
Aynen öyle.
Bu şimdi bunu söylese ne olur, söylemese ne olur?
Ya ama işte abi internette yazan işte fasofiso.
Orada hanımefendi, hanımefendi işte sen kozmetik sektörü ama.
Niye fasafiso? Gayet de güzel oluyor. Hanımefendi profesyonel. Bak hanımefendi profesyonel olarak yapıyor bunu. Tabii ki, tabii ki evde yaptığında onunkisi bir olur mu?
Tamam.
Olmaz. Hanımefendi tekniği biliyor. Gerçi inanmıyorum, pek bir şey söyleyemedi ama teknik biliyor.
Ama abi
Dolayısıyla ne olacak? O profesyonel yardımda bulunacak. Ama hani mesela acilen bir yere gitmemiz gerekti. Yüzümüz çok yorgun. Gözaltı torbalarımız çıkmış. Yani biz koşa koşa.
Hazır, hazır maskelerimiz, rahatlatıcı maskelerimiz vardır cilt için.
İşte hani evde ne yapılabilir diyorum, pratik bilgiler. Mesela diyorlar ki salatalığı kes, gözüne koy, o dinlendirir. Belli bir zaman içinde gözaltı torbalarını e, düzeltir. Mesela bu tür şeyler soruyoruz. Ama tın tın, tın tın hiçbir bilgi yok.
abi hanımefendi cilt ve deri uzmanı değil ki sen de abi.
Ay yahu ben cilt, cildiye uzmanı mıyım?
Güzellik uzmanı ya. Ama sen okuduklarınla hareket ediyorsun.
E, okuyorum işte. E tamam ya, en basit bilgiler.
Hanımefendi malzeme kullanıyor ama güzellik merkezinde.
Ama bir zahmet okusun o zaman canım. Ben bunu işim olmadığı halde okuyorum. Hanımefendi şimdi iki tane salatalık kesip göze koymayı hiç mi duymamış?
Biz onları yapmıyoruz. Biz medikal malzemeler kullanıyoruz cilt için.
Siz duymadınız mı bunu diyorum. Yapıyor musunuz demiyorum. Evinizde mesela hiç salatalık kesip gözünüze koymadınız mı?
Ay, duydum, duydum tabii ki de. Hayır, çünkü benim elimdeki malzemeler olduğu için ben profesyonel malzeme kullanıyorum kendime.
Niye doğal malzeme kullanın? Salatalık gibi var mı? Tanrı'nın verdiği mis gibi bir malzeme.
Sektör var abi.
Bizde de, bizde de maskeler var. Salatalık maskesi de var bizde. Ama maske olarak bizde normal e, salatalık olarak kullanmıyoruz.
Anladım da hayır. Siz salatalığın özünü kendiniz evde salatalık varken onu koysanız ne oluyor yani? İlla kimyasal malzemelerle mi bir maske haline getirilip de e, tüketicinin kullanması gerekiyor? Yani doğal
Ya ben işin içinde olduğum için ben kendi e, çalıştığım merkezde yapmayı tercih ediyorum. Nasılsa bedava yapıyorum.
evde hiç yani böyle tamam evde bir şey yapmıyorsunuz yani siz.
Hayır, evde yapmıyorum.
Anladım.
Her şeyimi merkezde yapıyorum.
Sizin salatalığınız daha değişik salatalık anladığım kadarıyla. Daha mı büyük, daha büyük bir salatalık galiba o ondan.
Maske olarak bizdeki yine salatalık ama maskesi onun.
Hmm.
Çilek maskesi vardır.
Maske içinde başka şeyler var yani.
Tabii.
Mesela avokado maskesi biliyorum ben.
Tabii ki de oluyor.
Bak avokado maskesi biliyorum ama siz hiçbir şey bilmiyorsunuz.
Evet, vardır. Doğrudur.
Yazık günah. Nasıl açtınız bu dükkanı siz? Hiçbir şey, hiçbir şey.
<laughs>
Dükkanı açmış, oraya koymuş hazır malzeme. E o zaman ben de güzellik uzmanı ol- olabilirim. Dükkanı açayım. Koyayım o öyle kozmetik ürünlerini oraya. Satayım orada yani. Gelene ne istiyorsunuz? Salatalık. Tamam alayım, bakacağım o da salatalık. Alayım yüzüne süreceğim.
Hayır, önce cildi bakıyoruz.
Öyle mi?
Hayır, hayır.
Hmm. Evet.
O sizin şu an söylediğinizde değil. Önce cildi zaten bak- bir bakımdan geçiriyoruz biz. Önce cildin yağlı olanı.
Ne oluyor yani cildin bakımı derken e, cildin hani yağlı mı kuru mu onu anlamak için mi e, bakıyorsunuz yoksa?
Tabii onları anlıyoruz. Kimi hastalar Roaccutane kullanmış oluyorlar. O cildi e, nasıl temizleriz? Sıkma işlemleri yapıyoruz. Buhar işlemleri yapıyoruz. Hani bizim orada bir buçuk saatlik sürer zaten normal cilt bakımımız.
Ne kadar sürüyor bir cilt bakımı süre olarak?
Bir buçuk saat, bir buçuk saat, bir saat on beş dakika falan sürüyor.
Bir buçuk saat. Peki e, bir seans tabii bu herhalde.
Tabii bir seansta ama çok şey görmüyoruz bayanlarda biz. Erkekler hani üç dört ayda da yaptırabilir ama bayanlar makyaj yaptığı için gözenekleri devamlı kapalı olur.
Yani bize mesela ne kadar gerekir yani erkek olarak e, düşündüğüm için soruyorum ben size.
O yüzden aha, işte üç ayda falan yaptır, üç ayda bir yaptırabilirsiniz. Ama bu çok bakımlı değilsiniz siz. Siz ayda bir yaptırabilirsiniz.
Anladım. Ne kadara mal oluyor?
Normal genel bakım olarak.
Bir beyefendi, bir erkek ayda bir e, yüzüme baktırayım diyor güzellik uzmanına gidip. Bu kaç liraya çıkar bir e, seans, bir buçuk saatlik seans sonucunda?
Erkeklerin seansı yüz elli T L, bayanlarınkisi yüz T L.
Hiçbir şey değilmiş.
Evet, çok uygun. Yani İzmir'de olduğu için bir de
Gerçekten uygun. yüz elli liraya bana ne yapıyorsunuz? Sakallarımı tıraş ediyor musunuz?
ya eğer tıraş olmamışsınız hani sakal,
Olmadım. Sak- sakalım da böyle kirli sakalım var ama ben hiç olmuyorum. Hep kirli sakalım var.
ama o zaman sakal bölgesini yapmıyoruz zaten.
E başka bölgem kalmadı ki hanımefendi.
T, hayır.
Ne, ne biçim laf bu böyle?
T bölgeniz, T bölgeniz ve göz altınıza yapıyoruz Muzo Bey.
Sakal böyle. T bölgemle koltuk altıma mı yapıyorsunuz?
Göz altınıza yapıyoruz.
Ha, göz altıma yapıyorsunuz.
T bölgesi göz altınıza, evet.
Evet. E öteki sakalımın oldu zaten yanaklarım. Orada zaten bir şey yok.
Ama onu, onu kesmezseniz bir faydasını görmezsiniz zaten.
Keseyim mi yani sakalımı? Onu mu anlatmaya çalışıyorsunuz?
Tabii ki de, tabii ki de kesilmesi gerekir.
Ya ama olmaz ki, ben hiç kesmedim. Yıllardır hep kirli sakalım durur.
O zaman, o zaman, o zaman cilt bakımı yaptırmayacaksınız.
Bir iki günlük sakalım.
Siz sadece T bölgenize yaptıracaksınız.
Aa, delinin zoruna bak, duydunuz mu lafa bak.
<laughs>
Sinirlisin. O zaman yaptım. Sana soracaktım yaptırıp yaptırmayacağımı. Şaşırmış. Aa, profesör, profesyonel kadın o zaman yaptırmayacaksınız. Üst, üstüme iyilik sağlık. Kimsin sen de bana yaptırmayacaksın diyorsun.
Ya yine sakallı olanlar oluyor ama biz yine sakal bölgesine çalışmıyoruz.
Aa, sakal. Peki
Abi ama
Boyun, T bölgesi.
sakal bakımı var mı? Sakal bakımı. Mesela Kanuni'yi oynuyor şey Halit Ergenç olmuş sakalı göbek deliğine şeyine gelmiş.
Hayır.
O adamın sakal bakımı olmaz mı yani böyle? Sakal birbirine karışır.
Ben e, eğer eğer hayır öyle bir şey yok ama sakallı bir beyse hemen onu ben lazere ikna ederim.
Yumuş, hani onu yumuşatacak falan bir şeyler.
Orada bir paket programı hazırlarım.
lazer.
Allah Allah, la ilahe.
Lazer epilasyona.
Abi işte.
Adam oyuncu oyuncu. Ay yok, bu hiçbir şey bilmiyor. Hayır.
Abi bilmiyor değil, olay bu.
Hiçbir şey. Adam Halit Ergenç oyuncu Kanuni'yi oynuyor.
Hayır hayır. Orada orada tam tersi.
Lazere ikna edecekmiş adamı orada.
Orada ben ticaret yapıyorum hemen. Cilt bakımına gelen kişiyi ben lazer epilasyona da hemen yönlendirdiğim için orada bir
Ticaret
O ayrı ama
paket
yapıyor, ticaret.
adam diyor ki ben oyuncuyum diyor yani dizi var, çek, sete gideceğim yarın.
ya oyun
Sakalımı mı keseyim onu, lazer operasyona mı gireyim? Sen bu sak- sakalımı bir bakım yapın diye geldi mesela size.
yok. Sakal,
Yok mu öyle bir bakım?
sakal için bakım yapılmaz. Hayır, öyle bir şey olabilir mi?
Bu hiçbir şey bilmiyor. Ben size bir şey söyleyeyim.
Abi sen de yalnız şey zannettin ha.
Sakalıma bak, bakamam. Onu yap, yapamam. Bunu yap, yapamam. Hiçbir şey yapabildim Allah aşkına. Bir de ben kağıt kalem hazırladım.
Müşteri gelecek bize kendini bırakıyor zaten.
Çıkarıp da şuraya koyayım bari, hiçbir şey.
Biz doğru olanı zaten yapıyoruz.
E bıdı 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 bir şey biliyormuş gibi. Her şeyde bir cevabı var. Evet efendim.
Zaten müşteri geldiği için biz orada profesyonel olduğumuzu bildikleri için bize bırakıyorlar her şeyi. Biz bir kendi cildine
Hayır size bırakacak da yani sakallı gelen adama sakalını kestirmeyi tercih, tavsiye ediyorsunuz yani.
Para için.
tabii daha sağlıklıdır.
Ha sakalın...
Niye sakalsız mı sağlıklı?
Ha, evet öyleymiş. Sakallı olamam.
Sakallı daha sağlıklı.
Sakalsız, sakalsız cilt bakımı daha sağlıklı.
Hayır cilt bakımı daha yani ra, sağlıklı derken daha randımanlı olur demek istiyorsunuz herhalde.
Tabii ki de. Hem bizim için de daha rahat olur hem de e, kişi için, hasta için de.
Evet ki beceremem demiyor da ondan sonra ben onu anladım. Beceremiyor da ondan sakalı kesecek.
Yok, ben on yedi yıldır, on yedi yıldır, on yedi yıldır bu işin içindeyim ben Muzo'cum.
Onu suratına düz kaymak gibi surata ben de sürerim. on yedi yıldır da Allah bilir ne yaptı on yedi.
Abi ama hanımefendinin sakal tıraşı yapmasını da beklemek yanlış olur ya.
Tıraş değil.
<laughs>
Yok, o kadar da değil.
Sakal tıraşı yapsın değil mi? Sakalımı mesela diyelim ki yumuşatmasını istiyorum sakalımı. Hani bunun bir mutlaka bir kozmetik bir şeyi vardır. Ya berber berberler bile bilir bunu, mutlaka vardır.
Hayır.
Abi berber bilir de güzellik uzmanı nereden bilsin?
Yok, bizim orası berber değil Muzo'cum. Berberde yapılan bakımla karıştırma.
Aa, berber değiliz diyor. Kadın senin berber olmadığını biliyorum. Tabii ki berber değilsin de. Yani hani bu, bu berber mi olmak gerekiyor illa? Hani hiç araştırmaz mısınız? Yani ne bileyim boş zamanlarınızda bir hani da, bir, bir mesela bunu da bilseniz bir şey mi kaybedersiniz? Onu anla, anlatmaya çalışıyorum. Yok.
Ama öyle bir şey yoktur ki. Hani tüy, tüyü yumuşatmak diye bir ürün yoktur yani.
Ne yok? Vallahi her şeyi yumuşatan ürünler var. Uydurmayın.
<laughs>
Uydurmayın. <laughs> Ha, sinirimi bozdu gönder. Olur mu? Sakalı yumuşatan yokmuş. Sakalı yumuşatan var efendime söyleyeyim. Ne?
Abi epilasyonu sorsaydın hanımefendiye.
Var var. Cildi yumuşatan var. Kas katı cildi olan var. Onu yumuşatıyor. Yumuşatıcı ürünler olmaz mı? Çamaşırları bile yumuşatan ürün var. Her şeyi yumuşatan var. Yani sakalı yumuşatmaz diyor. Kazık gibi sakalıyla mı kalacak adam yani? Kes diyor. Yapamayacağı için kökten çözümü kestiririm. Ne güzel iş.
Hemen epilasyona ticaret.
Ha. Tabii. Zaten öyle diyor. Ticari yönüne bakarım işin diyor. Bunların akılları fikri yolsunlar. Geleni yolsun.
Aynen öyle.
Bu.